Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir şey göstereceğim. Bunu satın aldım. İşte birazdan geliyor. Ucunu göstereceğim. Aa, ucu gözüktü. Merhaba. Evet, şimdi çıkartıyorum. Tara! Tara! Umarım bunu beğenmişsinizdir gençler. Çok güzel bir yeni silah aldım. Şöyle sıkıyor. Bence kötü sıkıyor. Boncuklu olsaydı daha güzel olurdu. Hani şuradan filan şu şuradan çıkartıp boncuk koyup taksaydık süper oldu, süper olurdu. Neyse şuradan da bakabiliyoruz. Görüyorsunuz bakın. Şuradan, şuradan da bakabiliyoruz. Şuradan dürbünden de bakabiliyoruz. Hem taramalı silah hem sniper karışık olmuş. Ama bence güzel olmuş. Şurada da yeşil bir şey var. Gittikçe orası ateşleniyor. Görüyorsunuz şöyle nişan alacağım. Size nişan alayım. Evet, shot. Evet gençler, ürün böyle. Güzel bir ürün. Komandalıkçılık. Evet, görüyorsunuz. Böyle de tutulmaz ki silah. Şöyle tutulur. Şöyle tutulur veya şöyle tutulur. İşte şimdi size birkaç komando hareketi. Şöyle. Evet, birincisi. İkincisi. Üçüncüsü. Gençler, bu arada yeni bir hareket buldum. Silahı şöyle bırakayım. Yeni bir hareket buldum. Ben buldum tamamen. Buna matkap hareketi diyorum. Şimdi göstereceğim. İşte böyle havada dönüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Görüntüsü nasıl? Ben de bilmiyorum. İzlediğim zaman göreceğim. Komando silahımız da süper. Geliyorsun. Bam, headshot. Bir dakika, buradan kendimi vurmayı deneyeceğim. Headshot'ı yedim. Bayağı güzel de bir silah. Özelliklerine geçersek arkadaşlar. Şu şekilde yakından göstereyim şöyle.
Tamamen hedef alabilen çok güzel bir silahtır kendisi. İşte şu şekilde bir, iki, üç, dört. dört tane mermi alan yeri vardır. Tövbe tövbe. dört tane de çok az geldi. dört değildir ya. Buraya kadar vardır. on, on, yirmi dört tane falan vardır. yirmi dört altmış tane vardır. Çünkü bayağı bir çıkıyorlar böyle böyle. Ee, bu dürbün olmasaymış güzel olacakmış arkadaşlar. Şuna bakın çünkü bak. Dürbünsüz. Dürbünsüz bence güzel. Dürbünlü biraz. Biraz o da güzel. Ee, bu arada arkadaşlar kardeşimin videoyu alacağım. Bir keresinde de kardeşimi göstereceğim. Adı Uras bu arada. Uhu, uhu. Bakın şimdi. Matkap hareketiyle silah karışık. Geliyor. İşte matkap hareketiyle silah karışık. Neyse gençler bu videomuz da o zaman bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmeyi. Ve yanıma kardeşim geldi. Bir dakika açıyorum kapıyı hemen. Aa gitmiş. Tamam. Neyse gençler. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Kardeşimle ayrı bir video çıkartacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.